Evet, Ayşenur İdris, MHP lideri Devlet Bahçeli dakikalar önce Giresun'a geldi ve önümüzdeki saat dilimlerinde ise Giresunlu vatandaşlarla bir araya gelecek. Meydan saatler öncesinden doldu diyebiliriz. Ellerine hem Türk bayraklarını hem de MHP bayraklarını alan vatandaşlar bulunduğumuz bu meydana akın etmiş durumda diyebiliriz. Geçtiğimiz saat dilimlerinde ise MHP lideri Devlet Bahçeli'nin ilk durağı Trabzon olmuştu. Trabzon'da da özellikle iç siyasetin önemli sıcak başlıklarına parantez açmıştı MHP lideri Devlet Bahçeli. Değerlendireceğiz buradaki miting atmosferini. Yanımda değerli konuklarım var. Milliyetçi Hareket Partisi Giresun Milletvekili adayları Ertuğrul Gazi Konal. Efendim merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz güzel şehrimize.
Sağ olun. Salih Türk, efendim merhabalar.
Merhaba. Öncelikle fındığın başkenti, kirazın ana vatanı, 42 ve 47 gönüllü alayı olan Kuvayi Milli Albayımız Topal Osman Ağa'nın memleketi, cennet memleketimiz Giresun'umuza hoş geldiniz diyorum.
Sami Pekdemir efendim merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. 14 Mayıs Milletvekilliği ve Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce bu güzel Giresun'umuzun güzel toyuna hoş geldiniz diyorum sizlere.
Sağ olun efendim. Bugünkü miting atmosferiyle başlayalım efendim. Nasıl hazırlandınız bugün?
Vallahi Sayın Genel Başkanımızla bizim özlemimiz vardı. En son 2015 yılında gelmişti ve o özlemi çok şükür bu sefer teveccüh etti. Biz miting programımızın Giresun'a alındığını duyunca çok sevindik. Bugün yaklaşık bir haftadır bu mitingin hazırlığını yapıyoruz ve başarılı olduğumuzu da düşünüyorum. Giresun'un bütün ilçelerinden teşkilat mensubu arkadaşlarımız, kardeşlerimiz akın akın geldiler. Bir saat var mitingimize. Ona rağmen şu anda alanımız doldu ve vatandaşlar maalesef yollara çıktılar şu anda. Tabii ki yağış da var, yağmur da var ama her şeye rağmen Giresun şu anda burada.
Peki efendim sizinle devam edelim. Aslında burada pankartları da görüyoruz. Okumak da isterim. Sayın Genel Başkanımız Topal Osman Ağamızın itibarının iadesi konusunu meclise taşımanız münasebetiyle Giresun uşakları size minnettar ve şükranlarını sunuyor dedi. Geçtiğimiz aylarda MHP lideri Devlet Bahçeli bu konuyu gündeme taşımıştı ve yine Topal Osman'ı milli mücadelenin kahraman evladı olarak nitelemişti ve bu konuda da bir kanun teklifi sunmuştu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Bu noktada değerlendirmeniz ne olur efendim?
Şimdi bu konuda değerlendirdiğimiz zaten Sayın Genel Başkanımız bu konuyu iletti. Şu anda zaten sırasını beklemekle Sayın Topal Osman Ağa'mızın bu ünvanını verileceği günü bekliyoruz.
Yani bir gazi olarak da Sayın liderimin bunu uygun görmesi bizi daha çok onur etti. Bir Giresun'un gazisi olarak Topal Osman Ağa'mızı da bu unvana kavuşturacağına eminiz.
Dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Bizim Giresun alaylarımız gönüllü alaylardır. Yani milis alaylardır. Tabii bunun başını çeken de milis yarbay Topal Osman ağamızdır. Bizim kahramanımızdır, atamızdır. Bir yanlış anlaşılmadan dolayı yıllarca ismini biz binalara veremiyoruz. Zaten milli mücadele döneminin en başarılı isimlerinden biridir ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kendisi koruma muhafız alayıdır. Sayın Genel Başkanımız Cumhuriyet döneminden bugüne kadar her dönemi kapsadığımız anda Sayın Topal Osman için, yani atamız için meclise en güzel konuşmayı yapan ve bu konuda taşın altına elini koyan tek milletvekili ve genel başkandır. Bize katmış olduğu onun sevgiyi, saygıyı bizim için katlamıştır. Biz kendisine artık Fahri Giresunlu diyoruz.
Peki efendim, siz de devam edelim. Saha çalışmalarınız nasıl ilerliyor?
Şimdi Giresun'umuzun biz sorunlarını biliyoruz, dertlerini biliyoruz. Sahada adaylık sürecimiz boyunca bugüne kadar tek tek diğer eksikliklerimizi not alıyoruz. Giresun'umuz için yapılması gereken ve şu anda devam eden projeleri bir an önce bitirip vatandaşlarımızın kullanımına, istifadelerine sunmak birinci hedefimiz. Bundan sonraki çalışmalarımızda Cenab-ı Hak bizleri de oralara nasip görürse bizler de yılmadan, usanmadan, bıkmadan yeni Giresun'umuz için vizyon projelerimizi hazırlayıp vatandaşlarımızın istifadesine bir an önce sunmayı hedefliyoruz. Saha çalışmalarımız hakikaten sahadan aldığımız izlenimler çok mükemmel. Hele de hele de Milliyetçi Hareket Partisi'nin yani bu şahlanış dönemi olacak. Bunu hep birlikte 14 Mayıs akşamı beraber yaşayacağız, göreceğiz diyorum efendim.
Peki efendim, siz saha çalışmaları hakkında neler söylersiniz? 14 Mayıs için Giresun hazır mı? Size geri dönüşler nasıl oluyor?
Ben Ülkü Ocakları Teşkilatı'ndan yetişme, yani 10-15 yaşından itibaren bütün seçimleri atmosferine yaşamış bir bu hareketin neferiyim. Bugün milletvekili adayım ama her dönem saha çalışmasındaydım. Bu dönemki kadar teveccüh görmedim. Tabii ki saha çalışmalarımızda bizim Sayın Genel Başkanımızın talimatlarıyla son 2 yıldır bölge toplantıları, daha sonra il toplantıları, ilçe toplantıları ve en son olarak köy toplantıları yaptığımız için sahadaydık biz. Yani aslında seçim atmosferine biz 2 yıldır hazırlıklıydık. Ben de eski il başkanıydım. Bunun büyük bir avantajını gördük. Diğer siyasi parti mensupları, arkadaşlarımızın, vekil adaylarımız sahaya girdiğinde biz onlardan bir 3-4 adım daha önde girdik. Bunun da avantajını kullanıyoruz ve seçimlerde de bunu en iyi şekilde göreceğimizi düşünüyorum karşılığını.
Peki efendim, sizinle artık bitireyim. Bu noktada gazisiniz.
Gezdiğiniz yerlerde, çaldığınız kapılarda bununla ilgili nasıl geri dönüş alıyorsunuz? Elbette ki MHP lideri Devlet Bahçeli'nin de buna oldukça önem verdiğini biliyoruz. Bu noktada değerlendirmeniz ne olur?
Çok güzel tepkiler alıyoruz. Özellikle bir Giresunlu olarak köy köy gezip kapı kapı dolaştığımızda Sayın liderimiz Devlet Bahçeli'nin emriyle bize sunmuş olduğu, söylemiş olduğu kelimelerle ilk başta Cumhurbaşkanımızın yanında dik duruşumuzla ona desteğimizle kapılara gidiyoruz. Kendimizde de zaten her zaman mütevazı olarak bizi kabul ederseniz, bizlere de uygun görürseniz mecliste deyip bir duanızı istiyoruz diyoruz. Hiçbir kötü bir tepki almıyoruz. Şu ana kadar en güzel tepkileri alıyoruz. Yani Giresun Milliyetçi Hareket Partisi olarak gümbür gümbür geliyor diyorum. Ben bu kadar söyleyeyim. Gerçekten de gümbür gümbür geliyor. Topal Osman Ağa'nın uşakları meclis kapısına gümbür gümbür girecek inşallah.
Başka eklemek istedikleriniz, söylemek istedikleriniz?
Şöyle diyeyim son olarak, Giresun Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili adayları olarak özellikle bu zamana kadar Giresun'umuzun diğer adaylarımıza saygısızlık atfedilmesin. Meslek kariyerleri, herkesin CV'leri harikadır, güçlüdür, güzeldir. Ama Milliyetçi Hareket Partisi kadro olarak, teknik kadro olarak Giresun'a hizmet etmeye hazırdır. Bunu bilsinler. Bizim için yeterli olan budur.
Peki efendim, ben de sizlere başarılar diliyorum. Çok sağ olun. Evet, Ayşenur İdris yayın konukları Milliyetçi Hareket Partisi Giresun Milletvekili adayları Ertuğrul Gazi Konal, Salih Türk ve Hami Pekdemir oldu. Artık çok az bir zaman kaldı MHP lideri Devlet Bahçeli'nin önümüzdeki saat dilimlerinde Giresun'da bulunduğumuz bu noktada olmasını bekliyoruz. Aslında geçtiğimiz dakikalarda burada sağanak bir yağmur vardı. Görüntülerden de anlaşılacağı üzere güneş açtı diyebiliriz. Giresun MHP lideri Devlet Bahçeli'yi oldukça güzel bir şekilde karşılayacak ilerleyen dakikalarda. Şu afişe, pankarta bir kez daha dikkat çekmek isterim. Zira konuklarım da üstüne basa basa önemini dile getirdi. MHP lideri Devlet Bahçeli geçtiğimiz aylarda Topal Osman adına Giresun'un yiğit evladı ve milli mücadelenin yiğit ve kahraman evladı olarak ve yine Topal Osman Ağa'nın itibarının iadesinin sağlanması adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir kanun teklifi vermişti. Giresunlu vatandaşlar da astıkları o afişte. Kameraman arkadaşım o afişi gösterebilecek mi eğer mümkünse onu da bir rica etmek isterim. Zira önemli bir nokta. Sayın Genel Başkanımız Topal Osman Ağa'mızın itibarının iadesi konusunu meclise taşımanız münasebetiyle Giresun uşakları size minnet ve şükranlarını sunar. Afişi, pankartı da asıldı diyebiliriz. Artık çalışmalarda burada sona gelindi.
MHP lideri Devlet Bahçeli önümüzdeki saat dilimlerinde bulunduğumuz bu noktada olacak. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin özellikle hem iç politikanın sıcak başlıklarına hem de dış politikanın önemli sıcak başlıklarına parantez açmasını bekliyoruz. Artık alanında dolduğunu söyleyebiliriz. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin mesajlarını bizler de takip ediyor olacağız. Yarın da Ordu ve Tokat'ta miting programı devam ediyor olacak. Bizler yine takipçisi olacağız diyelim ve sözü sana bırakalım Ayşenur.